Herkese merhaba, Adam G F hoş geldiniz. Tekrar beraberiz. Bugün günlerden çarşamba, tabii ki benim reaction günüm. Uzun zamandır reaction videosu çekmiyordum. Çok isabet oldu. Bugün de Azerbaycan'ın Eurovision şarkı yarışmasına katılacak olan parçası açıklandı. Bunda takipçilerimden bir tanesi bana yorum olarak yazmıştı. Abi senin yorumun nasıl olur diye. Ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Gerçekten çok heyecanlıyız. Türkiye'de çok heyecanlıdır diye düşünüyorum. Çünkü biz yine bu sene Eurovision'a katılmıyoruz. Bir önceki sene, bir önceki, ondan önceki sene olduğu gibi sağ olsun bizim kazmonot yöneticiler hakkımız yeniliyor. İşte jüri farklı oy kullanıyor falan filan, bir sürü bir sürü bahaneler söyleyip Eurovision'a katılmaktan vazgeçtiler. Uzun yıllardır da katılmıyoruz Türkiye olarak. Bana göre çok saçma. Gerçi bu sene katılsaydık büyük ihtimalle sıfır çekerdik. Çünkü biliyorsun mültecilere sınırları açtığımız için Avrupalılar büyük ihtimalle bize oy vermeyeceklerdi ve sıfır çektik, çekecektik. Çok da umurumdaydı gerçi, önemli değil. Ben olsam bizim yöneticilerin yerinde Suriyeli mültecilerden bir grup kurup savaş ve savaşın neticelerini anlatan bir şarkı yapıp bütün Avrupa'nın gözüne sokardım. Bakın yardım etmediğiniz insanlar ne halde diye. Neyse, bu benim fikrim. Bizim yöneticiler böyle düşünemiyor olabilirler. Onlar vizyonel de olmayabilir, bilmiyorum artık. Kelli felli adamlar sonuçta, okumuşlar falan filan. Neyse, biz gelelim Azerbaycan'a. Şu anda Eurovision'da Türkleri Azerbaycan temsil edecek. Daha önceki birinciliğinde Türk bayrağıyla çıkmıştı Azerbaycan yarışmacılar. Gerçekten acayip biz gururlanmıştık. Ben çok böyle tüylerim diken diken seyretmiştim. Hatta defalarca seyrettim. Bir sonraki yılda Azerbaycan'da olduğunda Eurovision şarkı yarışmasında orada Türkiye'nin açıklanması, işte o Golden Ticket'ın Golden Ticket'ın gelmesi, sonra Azerbaycan'daki oylamalar söylenirken Can Türkiye diye on iki puanı vermeleri falan fenaydı yani. Acayip enteresan bir e, duygu halindeydik. Çok da böyle tüylerim diken diken seyretmiştim o yarışmayı, Eurovision yarışmasını, Azerbaycan'da gerçekleştirilen Eurovision yarışması. Şimdi de beraber bakalım Azerbaycan, artık Azerbaycan diyebiliyorum farkındaysanız. Çünkü çok yorum alıyordum. Azerbaycan değil Azerbaycan diye. Artık dilim alıştı. Azerbaycan nasıl bir şarkı hazırlamış ki Azerbaycan'dan kötü bir şarkı çıkma ihtimali yok. Bu kadar çok dinledim ki bir sürü şarkıları. Ha, geçen sene de Chingiz çok iyiydi. Acayip on numaraydı yani. Birinciliği hak ediyordu aslında ama olsun, bizim gönlümüzde zaten birinci kendisi. Şimdi bakalım hep beraber Efendi, Cleopatra, Azerbaycan Official Music Video Eurovision. Umarım böyle bangır bangır bizi yerimizden oynatacak bir şarkı hazırlamışlardır. Hemen right left. Hemen bakalım nasıl bir şarkı bizi bekliyor. Hazır. bir, iki, üç.
Aa, burası güzel olmuş.
Cleopatra was a queen like me, just like me, just like me.
Aa, İngilizce.
Straight or gay or in between, in between, in between. Betrayed by a lover, so hard to recover. Couldn't see the forest for the trees, just like me, all into deep. There was no intervention. I was lost, falling out with myself. I was so filled with tension. Getting mad was my cry for help.
Kleopatra gibi olmuş.
Now I'm back with a vengeance. I found my inner voice again, and it speaks to my soul loud and clear. And it sounds like this.
Ohoho.
La Cleopatra. La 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 la. La Cleopatra. La la la. La Cleopatra.
Karıştırdım.
Cleopatra had Mark Antony, you know who I mean, not the Latin king. The one from Rome who lived long ago after Caesar died, Cleo's gigolo. But goddess, a temptress, the way he left her, it was shameless. She was her worst enemy, just like me, just like me. But now I'm back with a vengeance. I found my inner voice again, and it speaks to my soul loud and clear, and it sounds like this.
Burasını beğendim, güzel olmuş.
La Cleopatra. La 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 la. La Cleopatra. La la la. La Cleopatra. Sound like this. I can feel the spirit run through me. I can see it in my mind like a movie. Egyptian and Latin, the voices run through me.
Oo, dans koreografisi falan yıkılıyor.
Come to me. La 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 la. La Cleopatra. La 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 la. La Cleopatra. La la la.
El sallamak.
La Cleopatra.
Oo. Bravo. Süper. Özellikle başlangıcına bayıldım. Tam böyle Azerbaycan tınılarını vermişler. Güzel bir başlangıç yapmış. Gerçekten güzel olmuş. Koreograf, koreografisini, dans koreografisini falan da ay konuşamadım. Dans koreografisini de çok beğendim. Güzel arka planda dans ediyorlar. Tabii sahnede görmemiz gerekecek. Yarışma, yarışma esnasındaki performansını da açıkçası çok merak ediyorum. Hatta e, belki bir de İngilizce bir video çekebilirim. Çünkü Türkiye olmadığı için büyük ihtimalle biz oy kullanamayacağız. Umarım kullanabiliriz. Ama Avrupa'da yaşayan bir sürü Türkiye vatandaşı olan insanlar var. Onlara seslenip özellikle yurt dışından seyreden olursa onlara da hani Türkiye yok ama Azerbaycan var sonuçta. Azerbaycan'a muhakkak oy vermelerini, hangi ülkede bulunuyorlarsa, işte Fransa, İngiltere, Almanya, neredeyseniz, Avrupa'nın neresinde yaşıyorsanız o gün muhakkak Azerbaycan'a oylamalarda puan gönderin. Bunu da bütün herkese söylemek gerekir diye düşünüyorum. Siz de büyük ihtimalle yorum olarak yazacaksınız. Ben de etrafımdaki insanlara, hatta Türkiye'deki birçok kuruluşla ilgili kuruluşa bu tarz bir yazı yazmayı da düşünüyorum. Sonuçta organize olmak lazım. Yani dışarıdaki diaspora Türklerine bu konuda bilgi vermek lazım. Biz yokuz ama Azerbaycan var. Muhakkak hani Türkiye'ye oy veriyormuş gibi Azerbaycan'a oy verin diye bilgilendirmek gerekir diye düşünüyorum. Çok beğendim. Güzel başlangıcında söylediğim gibi Azerbaycan tınıları var ve Azerbaycan müziğini de katmışlar içine. Hani Kleopatra, niye Kleopatra onu pek şey yapamadım. Ama gerçi güzellikle alakalı diyor, hani Kleopatra gibiyim. Değişik bir parça olmuş. Umarım çok da sık dinlenir. Radyolarda falan da düşer. Türkiye'de de dinleriz diye düşünüyorum. Çünkü dinledikçe daha da çok insanlar alışıyorlar ve o parçayı televizyonda seyrettiklerinde daha hoşlarına gidiyor. Biz de elimizden gelen desteği vermeye çalışırız diye düşünüyorum. Umarım bu video ile birlikte herkes Eurovision şarkı yarışması başladığında oylamada Azerbaycan'a oylarını verirler ve hep beraber birlikte Azerbaycan'ı birinci olarak görürüz. Çünkü Azerbaycan birinci olması demek tüm Türkiye'nin, hatta tüm Türklerin ve birinci olması demek olur ve tabii ki daha önceki birinci olduğunda Türk bayrağıyla çıkmıştı. Umarım tekrar yaparsınız diye <laughs> düşünüyorum. İnşallah öyle olur çünkü çok gururlanmıştık ve çok böyle kendimiz kazanmış gibi hissettik. Zaten ha Azerbaycan kazanmış, ha Türkiye kazanmış. Çok da büyük fark yok arasında. Siz de yorumlarınızı yazarsanız nasıl bulduğunuzu merak ediyorum. Yorum olarak yazarsanız sevinirim. Tabii ki her zaman söylediğim gibi kanalıma destek olmak için aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki çana tıkladığınızda hem yeni videolarımdan ilk önce siz haberdar olacaksınız hem de kanalıma destek olmuş olacaksınız. Hep beraber kanalımı büyüteceğiz, geliştireceğiz, üst, üst sıralara çıkartacağız inşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah Azerbaycan parçası birinci olduğunda onun için de bir klip çeker, kutlama yaparız diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere yeni videolarda. Hoşça kalın. Bay bay.